Abi cümleten selamu aleyküm. Bugün Nami Deger Postahanacı Halil abimizin yanına geldik. Çocukluğumuzdan beridir. Halil abi biz tanırız. Bizim üstadlarımızdan, abilerimizdendir. Ondan Celal Hoca abi eski tanıdığımız pirlerimizden Celal Hoca abimiz de buradadır. Elə geldik. Halil abi elə kuşları var. Buraya birkaç takım belə damızlıklarından ayırdık. Bu görmüş olduğunuz alan kendi alanı değil. Burası satılmış. Yarın öbür gün artık sahipleri buraya ne yaparlar, bina yaparlar, ne yaparlar orayı alabilir.
Ne zaman bina yaptıysa. He.
Onun için şimdiden elə dedik onlarımızı ala biz de geldik yanına. Sağ olsun bizi kırmadı. Az elə onun kuşlarından vardır. Onun kuşlarından götüreceğiz. Elə bu bir takım beyazla başlamak istiyorum Halil abi. Bu beyazlarımız eski beyazlarımızdır ben biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu beyazlar mesela nedir abi? Nesilleri nedir? Nelerin nesidir?
Bunlar Kütahya beyazların kırmasıdır.
O rahmetlinin kuşlarından gelme.
He, bir taraf onların geldi.
O bir taraf onların, bir taraf rahmetli Kuyumcu Mustafa'nın kuşları.
He. Evet.
Bunlar o beyazlardır.
He.
Mesela bu beyazlar, Halil abi siz yıllardır bunları besliyorsunuz. Bunların soyları mesela ne yaparlar abi mesela?
Uçurduğun zaman.
Uçurduğun zaman
Uçurduğun zaman en az 15-20 metre su gibi gidiyor.
en az 15-20 metre fazla silemiyor abim.
En az fazla söylemiyorum yani. He.
15-20 metre su gibi gidiyor.
Bir de ikinci yılda uçursan hiç şüphen olmaz.
Uçumları, gezimleri nasıldır abi?
Gezimleri e, iki saate yakın geziyorlar.
İki saate yakın geziyorlar yavruyken.
He, yavruyken ha. Yavruyken.
Evet. Bir, bir saat 15 dakika, bir saat 20 dakika.
Kartken bir saat 10-15 dakika falan gidiyor. He. He.
Yavruyken daha güçlüdürler, daha fazla havada kalıyorlar.
Doğrudur.
Takla oranı
Takla oranı 5-6 taklayla gidiyor.
Takla oranı 5-6 taklayla
iyi.
He.
15-20 metre su gibi gidiyor.
He.
Halil abimiz biraz elə kuşlardan elə utanı. Kuşları anlatmağa bizim üstadlarımız, bizim pirimizdir. Biz ona ne beslediğini Evet.
Ya bir de ben sana bir şey diyeyim. Şimdi Halil abi utanıyor.
Aynen.
Halil abi yani parasından değil abi ya. Mera, iyi bir merakçıdır.
Yok o yok.
Biliyorsun şimdi bu kuşayı verdiğine de pişmandır ha.
Aynen.
Eli bile gitme mecburiyetten veriyor ha.
Aynen.
Yoksa Halil abiden kuş almak sıkıntıydı bana.
Doğrudur valla Halil abi bizim eski tanıdığımız abimizdir, üstadımızdır.
He.
Bu Arap ayağını incitmiş. Böyle dişi Arap maşallah çok güzeldir. Böyle bir ayağını hafif incitmiş. Hafif aksi. Böyle ağzı gözü maşallah güzel elə bir takım.
Bunu uçurmuşum. Bu havada yeni başlayan bu hazırdır.
Erkeği. Bu hazırdır. Bu yaşılanı.
Hazırdır. Bu yaşlı.
Hem maşallah abi. Bu yaşılan elə hazır, erkeğimiz hazırdır.
Dişimiz yarıda kalmış bir dişidir.
Dişi e, dişi yani rahatsızlandı ben önceden uçurmam yumurta her şeye sağlam. Her şeye sağlam.
Yumurtasına şeyine de sağlam. Böyle maşallah çok güzel. Böyle anaçlardan güzel bir takım Arap. Aynı zamanda erkeğimiz de hazır. Halil abi mesela bunu uçuruyordun. Bu şimdi tüydedir. Bu uçtuğu zaman bunların metre metrajları nasıl? Kaç saat uçarlar?
Abi bu kuşlarda var ya metrajda yani sorun yok.
Mesela evet. Metrajda sorun yok.
Sorun yok.
Evet.
Bak mesela bu Arap erkeği uçurdum bu direk kadar gidiyor.
Bu
Direği göster şöyle.
Ha direği bak o da oradadır gösterebilirsin he.
bu büyük direk. Vay maşallah abi bu direk
Gelip izlediler.
5 metre.
fazla gibi görünüyor maşallah.
30-35 metre rahat olur.
Aynen.
Aa, bu büyüktür.
5 metre.
Bu direk.
Valla bilmiyorum kendi fikrimi söylüyorum yani
Abi
Evet.
ben her zaman
Turkcell direği.
Biz yine bir 30-35 metre
eksik söylüyorum.
Ha.
değilsen elə diyorsun.
He.
Ha, eyvallah.
Şimdi o direk de Turkcell direğidir ha.
Turkcell direğidir. Turkcell direğini bilenler zaten
Dişi de o aynı yumurta kardeşidir ha.
Ha ne diyor ha?
bilirler. Evet. Yumurta kardeştirler.
Anne babası bizdedir, saklıdır.
Anne babası sağlıyordur.
Anne babası saklıdır.
Ee, anladım abi. Emeğine sağlık olsun.
Ha bu hazır
Ha bu hazır değil bunun teki bir tane miski vardı.
Teki de odur, miski odur. İkisi de hazır.
Bunlar ikisi de hazırdır.
İkisi de sökük.
İkisi de sökük, ikisi de hazır.
He.
Maşallah zaten demin biz bunu bir teplettik.
Anne babası da bendedir ha.
Anne babaları da sendedir.
Anne babasını vermiyorum.
Evet, güzel bir takım miski, ikisi de hazır. Halil abi bunları mesela biz göndereceğiz. Alan arkadaşlarımız hazırdır. Uçuracaklar. Bunlar mesela ne kadar uçarlar? Kaç sefer yapabilirler? Bunlar
Bunlar en az bir buçuk saat fazla geziyor.
en az bir buçuk saat gezerler.
He.
Fazla da değilsen gezebilirler.
20'ye yakın yaparlar.
20'ye yakın yaparlar.
Sefere.
Metrajda izlemek lazım yani nasıl
İzlemek lazım.
Aşağı yukarı.
Biz elə
Aşağı en az 25-30 metre su gibi.
25-30 metre su gibi takla oranı
He. Takla oranı çok az.
çok atıyor.
Çok az.
Bol taklalı 25-30 metre bir buçuk saat rahatlıkla gezer.
Bol takla. Ya ikisini hangisini evde bırakıyorsan bırak.
Ee, bırakmama gerek yok abi. Hazır kuşlardı ben zaten gördüm. Bunu da teplettik yemli olduğu halde.
Bir de kuşlar şu an ince tüydedir.
Evet. Bir de evet.
Şimdi uçurmuyorum ha.
Al abi. Bununla e, Halil abi bunun
O tepe erkekle perçemli bir bak mavi vardı.
evet.
Bak önündedir biri.
Evet. Abi ikisi takımdı. Bunlar büyük takımdı. Bunlar eşti yan yanadı.
He.
Evet. Halil abi bunlar nasıl? Bu perçemliler.
Bunun annesi bendedir.
Evet.
Bunun e, bu bana dışarıdan geldi.
Bu san dışarıdan geldi.
He.
Bunlar ne yaparlar Halil abi?
Vallahi ben bunu ben uçurmuşum.
Bunu sen uçurmuşsun.
He.
Ne yapıyordu abi?
Vallahi onlar da yani 20-25 metre rahat gidiyor.
20-25 metre rahat gidiyor.
20-25 metre rahat gidiyor.
Kaç sefer yapabiliyor?
20'ye yakın da baş yapıyor.
20'ye yakın da baş yapıyor.
20'ye yakın da baş yapıyor.
Metrajı nasıl Halil abi?
20 metre. En az söylüyorum evet.
20 metre en az 20 metre sağlam.
Bu. Bu uçurmamış.
Ha, bu uçmuş yani.
He.
Bu yine uçacak mı bu?
Hazırdır.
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 E maşallah emeğine sağlık olsun abi.
Hazırdır. Annesi bendedir.
Annesi sende. Emeğine sağlık olsun abi. Güzel bir takım da böyle perçemlimiz. Böyle 1, 2, 3, 4. Evet, evet, evet. Ha bu püskürengler dedik.
Takım.
E, takımcılar. Bunlar erkeği nereye girdi yani erkeği?
Hani erkeği nerede?
Bu dişi olan kuyrukları da maşallah Halil abi böyle kökten makaslamış.
Hepsini makaslarını demişim uçmasın oğlum.
Evet.
Tabii o erkeği nerede?
Erkeği nereye gitti ya? Evet, evet, evet.
Hangisi erkeği? Kürenkti.
Bu, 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 bunun erkeği var ya.
Evet.
Aynı renk.
Aynısı var ya. Evet.
He, o Ser- Serdar o köşeye bak.
Allah Serdar o alttadır, en alttadır.
Serdar o köşeye bak.
En altta sağ altta en alttadır abi.
En alttadır.
O köşeye bak.
En alttadır. Maşallah Ecdad abim de buradadır Halil abi.
He.
Ecdad abi de yerleştirmişsen kümesi, helal olsun. Şimdi gel gelelim kuru fasulyenin pilav üzerindeki etki ve nedenlerine. Bu şekerli dediğiniz kuşlar biz püsküren diyor.
Kırmızı kara
Kırmızı karaoğlan.
Evet, kırmızı karaoğlan. Evet.
Bu uçmamış.
Bu uçmamış, bu bu uçmuş.
He. Bu uçmuş. He.
Ne yapar Halil abi?
Bunun kardeşleri yani burada izleyenler çok izlerler.
Evet. Ne yaparlardı?
Bu bu bizim izlediklerimiz ha.
He. Kardeşidir.
İzledin sen bunlardan.
Şimdi benle hocam kendimiz izledik bu kuşları. O zaman El,
Evet.
Ablası ya.
Elazığlılar geldi değil mi?
He.
Hani vurduğu zaman bu direği deviriyordu kuş. He.
Maşallah.
Taklası da mesela 8-9 takla.
Bu Türk direği.
Ha ben gördüğüm ya.
Evet.
Anlatamıyorsam vurduğu zaman da mesela o depo göster şomuz. Açılıyorlar oraya kadar gözden kayboluyor.
Çok geniş geziyor.
Dakikasında baksan yabani gibi bırakıyor kendini vurup gidiyor.
Yabani gibi gelir öyle vurup gidiyor.
Ha ben gördüğümü iyi söyleyeyim ha.
Evet, maşallah böyle güzel de bir takım böyle.
Bunlardan metraj var, iyi bir metraj var.
Metraj sınırsız yani.
Metre sorun değil.
He.
Bunlardan metraj sorun değil.
He, çok metraj var.
Sınır sorun, sorunsuzdur.
Eyvallah abi, emeğine yüreğine sağlık olsun.
Hani biz diyor ha.
Ee, Halil abi ortalama ne kadar uçarlar?
Bunlar iki saate yakın uçuyor.
İki saate yakın uçuyorlar.
Yani bir saat 45 dakika, iki saat uçuyor.
Bir saat 45 dakika, iki saat.
Ben e, bunun bunun ablası var ya,
O öğle sıcağında.
Evet.
bunun ablası hoca izledi, e, iki saat 15 dakika gezdi.
2 saat 15
Valla
Yani biz
dakika.
valla
biraz eksik biraz fazla söylüyoruz,
Evet, yani
valla Emin abi öğle
yalan yok ha.
normaldir abi.
sıcağında.
Öğle sıcağında.
He.
He.
Maşallah öyle seferden sonra kaybolmalı, kesimli, akımlı, güzel bir takım, uzun metrajlı.
Ha bunlardan metraj çoktur. He.
Öyle mi?
Ya şimdi ben bunu izah
O kadar.
O kadar.
edemem Emin abi.
Evet. Evet.
Biz burada diyor ya 20 25 metre.
Evet.
İnancın Allah'a olsun başka yerde belki bunlara derler 100 metre.
Değil.
He.
Ya bizim metre anlayışımızla hep diğerlerinin metre anlayışı farklıdır.
Biz biz ha, farklıdır ha. Göz kararı farklıdır.
Adam kuşunu çağırdı 60 metreye gittim
Bunların kardeşleri
Bak.
13 metre ancak gidiyor.
Emin abi.
Evet.
Emin abi, bunların kardeşleri büyük parayla satıyor.
Evet. Bu balyaları.
Hı.
Evet.
Bu dişi yoksa erkek perçemli.
Perçemli. Bu dişidir herhalde. Bunun Bir vardı bir tane aynısı.
Abi olabilir.
Böyle bıyıklı bir tanedir.
Abidir.
Evet. Hele abi bu ikisiydi.
He.
Sen de bir teyit et maksat
He
Ha, boncuğu var
üzerinde.
he odur.
ayaklarında.
Böyle güzel bir takım da böyle genç mavi. Bunlar uçmuş mu Halil abi?
Bunlar e, uçtular yerini havada bunlar atmacalar geldi. Ondan sonra da uçurmadım. Bunların anne babası bendedir.
Ana babası sendedir.
Anne babası bendedir.
Yakalayan bunları uçurabilir.
Uçurabilir.
He he.
Ha, bunlar uçsa bunlar sökülse mesela ortalama geçmişlerine dayanarak.
Anne babası annesini sökmüş.
E, ne yapar annesi mesela?
Annesi ben e, geçen sene söktüm.
Evet.
E, geçen sene 10. ayda yani 25-30 metre su gibi gidiyordu bende.
25-30 metre su gibi gidiyor odur sendedir.
He. Annesi, babası bendedir.
Evet.
Alan
Mavi dişi çıkar.
Kaç takla yaparlar abi?
uçuracak.
He?
Anası kaç takla yapardı?
Annesi yavruyken çok bol taklalıydı.
Çok bol takladı.
He.
Kaç mesela?
Yavruyken, e, kartken ben bu sene yine uçurdum.
Evet.
E, böyle 6-7 taklayla gitmeye başladı.
6-7 takla yekelliğinde.
He.
Ama yavruyken bol taklalı.
Yavru bol takla. Ben sana metre sorum yok hiç. Daha 15-20 atıyor takla.
10 takla deviriyorlardı.
Yavruyken ha.
15-20 yavruyken maşallah abi çok bol taklalı isteyenler kendine bunları söksünler.
Yavruyken ha. Yavruyken. Çok bol takla.
Yekeliğinde de yani 6-7 takla az değil.
Maviler birdirler abi.
Maviler birdir bu perçemli bu da hazır bir kuştu.
Hepsi, hepsi birdir maviler.
Değil mi Halil abi?
He, o hazırdır.
Evet. Bu da hazırdı.
Maviler hepsi birdir ha.
Evet. O bununla bu mavi sanki sen dedin eşleşmiş.
Maviler hepsi bir. He.
Yine de ben bırakayım bak diğer de birbirlerine benziyorlar
He odur odur odur. Odur odur.
Zaten
karıştırmayayım.
Yok odur.
aynıdırlar.
Zaten kardeştir maviler.
Odur.
He.
Artık o olur bu olur. Kardeştirler bir damardırlar. Evet. Bu
Bunun anne babası ayrı, bunun anne babası ayrı.
evet.
Bunun erkeği, bunun erkeği öldü, bunun dişisi öldü, ben yanında vurmuşum.
Evet. Bunun
Çapraz kardeştir.
He.
erkeği öldü.
Bunun annesi ikisi annesi babası bizdedir.
Anne babaları sendedir.
He bendedir.
Bunun teki ölmüş, bunun teki ölmüş.
He.
Bunları birbirine sen eşlemişsin. Sen dedin bu hazırdır.
Bunun baba bunun babası şahmaklıdır. Bu hazırdır.
Evet.
Bu hazırdır. Bu hazır değil.
Bu hazır değil.
Yok.
Bu başlamış mı sefer çıkartmaya?
He he.
Kaç metre yapabiliyor şimdi?
Bu şu anda 20-25 metre 5 5-10 gün uçur.
Evet.
20'nin altında düşse
Ben beş on gün nefes vereceğim yani.
Evet, 20-25 metre 5-10 gün nefes alacak.
he. Bak türektedir abi.
Hazır kraliçe bir dişi. Güzel de bir erkek. Yakalayan ikisini de uçuracak.
Küfte de geliyor her şey hazır.
Devamlı getirecekler bunun da.
Ayırmışım ha. Ayırmıştım.
Evet. Helal abime. Bu da zaten hazır 20-25 metre çekiliyor. Bir saat, bir buçuk saat gezebiliyor Halil abi.
Şimdi de atabilirim. He?
Bir, bir saat, bir buçuk saat gezebiliyor.
Bir buçuk saat, bir, bir saat 45 dakika da geziyor.
Bir saat 45 dakika da geziyor. Arkadaşlar ile Halil abinin konuşmasını kimse yabana atmasın. Vallahi Halil abi ne değilse siz emin olun Allah'tan fazlası vardır, eksiği yoktur.
Fazlası var eksiği yok.
Bunu Hoca abi de bilir, bunu Serdar da bilir.
Bir de Emin abi bu kameraya hayatta çıkmazdı.
E, bu e, zaten
Hocamı kırmıyor. He.
Vallahi emin senin de kocanın hatırı için
biz e, e,
He.
Serdar'ın hatırı olmazsa ben çıkmam.
Yoksa hayatta.
biz de onun için Hoca abi alıp
He.
Kusura bakma yani sen benim
geldik. Ha.
He.
kardeşimsin.
Valla biz de onun için Hoca abi alıp geldik.
Hiç. He.
Biz dedik sen şey yapacaksan abi emeğine sağlık olsun.
Bir de Emin abi hani bir de şey de Emin abi Halil abi bak hocam bir Halil abi iki bizim pirimizdir.
Evet.
Ben onların
Yani ba
Bunları uçurmamış.
ben onların
baş tacıdırlar.
Evet.
Daha şeyinde yetişmiş o biliyorsun.
Bunları uçurmamış.
Evet.
Bunlar ne para bakar ne bir şey. Para için kuş beslemiyorlar ha.
Ben bunları zaten biliyorum mesela biz daha gençken gelidiler.
Bunlar merakçıdır. Hani başka gün baba yo yo Emin abi.
Evet.
Başka gün denesinler. 10 milyar da bu adama versinler. Bir kuş verdiyse ben kuşluğu terk ederim.
Doğrudur.
Hocam dahil. Hocam zaten ne hiç
Öyle.
Ya ortağımdır zaten.
alamaz. He, alamaz.
Ortağımdır.
Biz her zaman hoca bizim
Ha bunlar
Evet.
büyüğümüzdür
merakçıdır ha.
E maşallah bu mavi ne kadar
biliyor musun?
Ha.
güzeldir ya. Öyle bir yakın görsen maşallah.
Kuşları o güzeldir, tüydedirler. Kendilerini bilseler
Çok
Allah ısrar etsin öyle
daha
tülektedir, çok tülektedir.
ağzı gözü de öyle. Çok güzel. Bunlar da böyle bir takım geç. Bunları da zaten yakalayan uçuracak yine.
Bu var ya, biraz evvel bıraktığım maviler yok.
Evet. Evet.
Bak bunun ayağında da beyaz boncuk var.
Evet.
Bu mavi dişlerin yavruları.
Mavi dişinin yavrusudur. Ha onlardandır.
Burayı bu <laughs> üç, şu anda üç tane kardeş oldu ya.
Evet. Evet. Yani 20-25 metre dediğimiz birçok saat uçak bol taklalı dediğimiz kuşlardan emeğine yüreğine sağlık.
A- Alanlar yakalayanlar kendilerine uçursun abi de onlar kendi gözleriyle seyretsinler.
Evet. Bu kuşların çoğu hazıra yakın, hazır olan kuşlarımızdır. Yine büyükleri, ataları yine Halil abimizdedir. Halil abinin emeğine, yüreğine sağlık olsun. Bu yılların emeği ta eskilere dayanan kuşları bize layık gördüğü için kendisine teşekkür ediyor.
Ha.
Allah abin şan etsin Halil abi.
Ya zaten
Ben sana bir çift daha vereyim.
Ver.
zaten kuş vermiş.
Ha, sana
Aa,
Ben, ben bir şey diyeyim.
ciğerini yiyeyim. Halil abi bak.
Zaten kuş vermiş ya ben şokundayım ha normalde bu kuş
He. He.
Ha,
vermez ha.
O bizim canımızdır.
aynen öyle.
He.
O yeter ki yeri olduğu zaman desin kuş. Kuşlar hep onun emrindedir. Senin Allah'ına kurban.
Bunlar bir çift karttır.
Ay senin Allah'ına kurban. He, maşallah.
Kendine ayırmıştı ya.
He.
Bunlar kartlardır.
Evet.
Biliyor musun? Bunlar da kardeşine bir tane bir çift güzel olsun.
Eyvallah, eyvallah.
güzelliğimiz olsun. Allah razı olsun abi.
Yakalayan öyle güzel bir takım var. Kendine öyle damızlık yakalasın.
Ha, güzel dedi, hepsi güzel de güzelliğim olsun.
E güzelliğim olsun.
Ha onun biraz Türkçesi şeydir.
Bunlar da öyle maşallah öyle kalpleridir. Öyle güzel bir takımdır.
Güzel çek, güzel çek.
He, bak hele. Allah ısrar etsin.
Bir de tüydedirler.
Güzel de bir takım öyle tüydedirler.
Valla tüyde hepsi rüttür.
He. Yo yine
Karışık marışık değil.
Yine de kuşlar kendilerini gösterirler abi.
yine de gösterirler abi maşallah.
Hala kendi toplamamış.
Yine güzeldirler Halil abi. Sana emeğine, yüreğine sağlık olsun. Teşekkür ediyorum benim abim Allah şen etsin.
Ha onu, onu, onu al, onu al.
O Arap erkeğimiz bak hazırdır kaçmasın.
Arap çıktı.
Abi Allah'a emanet olun. Akşama görüşmek dileğiyle videomuz uzun sürmesin. Selametle kalın abi.